Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi e, tuhaf hal almış bir e, slime'ımızı nasıl düzeltebiliriz, onun için uğraşıyoruz. Biz herhalde biraz boraksını fazla kattık.
Allah.
Acaba el blenderıyla biz bunu düzeltebilir miyiz? Evet Azra'cığım. Şöyle.
Tamam.
Kaldır indir. Evet. Yavaş yavaş. Bir kaldırabilir misin? Çalıştırma, dur dur. Bekle. Aa, bu ne olmuş ya?
Bu ne?
Arkadaşlar bizim slime çalışmamızın hazin sonu. <laughs> Bilmiyorum bu ne olmuş ya Rabbim.
Ne?
Kontrolsüz güç güç değildir diyorlar ya. Ay bizim boraksın e, şeyi de böyle oldu Azra'cığım. Boraksın fazla katılmasından dolayı oldu.
Bir daha mı yapsak ki?
Hadi bakalım tekrar deneyeceğiz ama buna ben biraz su katmak istiyorum. Getir.
Tamam. Değişik bir hale almış. Korkuyorum ben şöyle.
Biraz.
Gerçekten etkisi telefon oldu be. Allah Allah.
Belki suyla kurtarabiliriz Azra'cığım. Yılmayalım biz. Evet. <laughs> Sana geldi mi? Sen yap, gel.
Yok.
Sen yap. Ben çekime devam edeyim.
Yok ben de
Gel buraya. Evet, devam et. Eline desteklersen sevinirim.
Tamam.
Bir eline de bunu tut. Bak, bir eline kabı tut. Kabı tut. Evet, diğer eline de biraz daha su katalım. Evet.
Yine aynı duruma döndük galiba.
Bakayım. Dur dur dur.
Allah.
Dur bakalım. Bırak bir elininkini.
Bence biz bunu kurtarabiliriz.
Tamam.
Sanki bakar mısın?
Ama köpük köpük bilmem işte.
Oh.
Köpüklüğü gider mi sabaha kadar kaldıkça?
Tut bakalım. Evet, karıştır bakalım.
Kurtarıyor gibi. Bu iyice bir suya
İstersen biraz buna da boya katalım. Çekil.
yeter.
Tamam. Üstüne dikkat et gelmesin.
Tamam.
Bu kullandığımız gıda boyası. Hızlı karıştırman lazım ki dönüşebilsin.
Çorbaya benzedi.
Ama e, deminki halinden daha iyi şekilde. Biraz daha boraks katacağız Azra'cığım.
Tamam, ben katayım mı?
Bekle, kontrollü atalım. Ben sana katayım, sen karıştır.
Bitmiş.
Bu bitmiş mi? İyice dibindekini sıkalım, evet.
Biraz daha dökeyim ya da. Hı, yetti bu kadar.
Ama rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel parlıyor. Rengi de çok güzel.
Şimdi çorba.
<laughs> Farklı bir slime yaptık. Slime. Ee, acaba
Çorba slime.
şundan biraz daha katsak mı? Nasıl kurtarabiliriz diyeyim ben.
Ben birazcık karıştıracağım. Şundan daha katayım.
Biz tıraş köpüğü değil bunu kullandık. Saç için kullanılan bir köpük. O mu bozdu acaba diyorum.
Bence o bozdu. Yoksa olacaktı.
Dur bakalım.
Birazcık da şöyle.
Ama sanki dönecek gibi Azra'cığım. Kolunu çekersen bir. Bak koluna değerse çıkmaz rengi.
Evet. Şöyle bir oje damlatacağım be. Oje. Yani bilmem bir şey yaramaz da. Böyle daha çok batırayım.
Bitmiş mi o?
Hayır.
Bitmiş sanki.
Dökül.
Bitmiş.
Dökülse.
Olsun, bizim kendimiz yeter.
Evet.
Bence de.
Biraz daha katalım mı sen?
Bence de kadar.
Bakın arkadaşlar, o kadar güzel ki. Azra'cığım bence karıştır, bu dönecek. Sanki kurtaracak gibiyiz.
Evet. Kurtaracağız evet. Allah.